Herkese tekrardan selamlar. Bugün pes iki bin yirmi ikide yeni adıyla eFootball iki bin yirmi ikide dudak uçuklatan şut nasıl çekebilirsiniz bunu anlatacağım. Videonun başına küçük bir klip izlediniz. Bu şutların ön izlemesi diyebilirim. Videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Bu şutla alakalı çok önemli püf noktaları var. Sonuna kadar izleyin lütfen videoyu. Şimdi bu şutları çekebilmek için koşma tuşuyla şut tuşuna aynı anda basmak gerekiyor. Ben koşma tuşumu R bir, şut tuşumu da kare yaptım. İstediğiniz gibi değiştirebilirsiniz bu tuşları. Oyunun en başında R iki olarak geliyor koşma. Şut tuşu da şey şut tuşu da yuvarlak olarak geliyor. Tuşları istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Herhangi bir sorun çıkmayacaktır. Tuşları değiştirseniz de bu şutu, e, çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdi bu şutu yapabilmek için dediğim gibi koşma tuşuyla şut tuşuna aynı anda basmanız gerekiyor. Örnek olarak gösteriyorum. Aynı anda bastım. Gördüğünüz gibi alttaki güç barı mor doldu. Eğer bu güç barı mor dolarsa şutu başarıyla yapabilmişsiniz demektir. Eğer mor dolmazsa bir yerde hata var demektir. Tekrar gönderiyor. Tekrar gösteriyorum, gönderiyorum değil. Tekrar gösteriyorum. Aynı anda bastım ikisine de. Gördüğünüz gibi mükemmel bir gol attı Nuno Mendes. Şut tuşuyla koşma tuşuna aynı anda basıyoruz.
Şimdi bir püf noktası göstermek istiyorum. Ee, mesela oyuncu oyuncuya ara pas attınız. Oyuncu koşmaya devam ediyor. Eğer koşarken bu şut yapamazsınız ama bunun içinde bir taktik var. Mesela oyuncuya ara pasını attınız. Oyuncu koşmaya devam ediyor. Koştu koştu, vuracağı yere geldi. Anlık olarak koşma tuşunu bırakıp koşma tuşuyla şut tuşuna aynı anda basmanız gerekiyor. Yani koşarken anlık olarak e, koşma tuşunu bırakıyorsunuz. Ardından hemen koşma tuşuyla şut tuşuna aynı anda basıyorsunuz. Mesela ara pasını attım Kimpembe'ye. Kimpembe koşuyor, tamam mı? Ara pasını aldı, koşuyor. Koşuyor, koşuyor. Koşma tuşunu anlık bıraktım. İkisini aynı anda bastım. Bu şekilde yapabilirsiniz bu şutu. Marquinhos ara pasını attı Verratti'ye. Verratti koşuyor, koşuyor. Vuracağı yere geldi. Anlık olarak koşma tuşunu bıraktım. İkisini aynı anda bastım. Yani bunu daha hızlı yapmanız lazım. Ben konuştuğum için biraz daha yavaş yapıyorum bunu. Ama bu e, koşma tuşunu anlık olarak bırakıp hemen koşma tuşuyla şut tuşunu aynı anda basmanız gerekiyor. Bunu biraz daha hızlı yapmanız lazım. Bunu da işte antrenman kısmında çalışarak halledebilirsiniz. Daha hızlanabilirsiniz bu e, şut tekniğinde. Koştum koştum, anlık olarak bıraktım. İkisine aynı anda bastım. Gördüğünüz gibi. Bu arada bu tekniğin üç tane varyasyonu var. Orta, pas ve şut. Şut tekniğini gösterdim. Şimdi ise dudak uçuklatan orta ve pası göstereceğim. Yine aynı te- teknik, yani yine aynı mantık. Koşma tuşuyla orta açma tuşuna aynı anda basmanız gerekiyor. Ben bakın aynı anda bastım. Gördüğünüz gibi güç barı mor doldu. Mor dolarsa yani başarıyla orta açtınız. Şimdi yine aynı teknikle koşma tuşuyla X tuşuna, yani pas atma tuşuna aynı anda basıyorum. Aynı anda bastım. Gördüğünüz gibi mor doldu. Basa, başarıyla pas attınız demektir. Yani bu pas ve orta yani çok kullanacağınızı sanmıyorum ama şu tekniği gerçekten inanılmaz işe yarar bir teknik. Bunu online maçlarda arkadaşlarınızla oynarken kullanabilirsiniz. Aşırı derecede işe yarar bir şut tekniği diyebilirim. Tekrar gösteriyorum. Aynı anda bastım ikisine. Mesela çok <laughs> güçlü gitti bu sefer. Tekrar gösteriyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.